Of. Kim bu katil? Kim? Hala bulamadım. Kaç aydır araştırma yapıyorum. Çok fazla delil topladım fakat hala bir şey bulamadım. Saat de çok geç oldu ya. En iyisi eve gideyim. Bugün zaten bayağı bir çalıştım. Aynen öyle. Şöyle eve gideyim. Elimden geleni yaptım. Ama hala katil çok profesyonel olduğu için eksiklerim var. Aynen öyle. Neyse. Yarın ola hayrola. Aynen öyle. De şöyle eve gideyim. Yatayım en iyisi ya. Bugün çok yoruldum. Evet katil. Bugün senin için kaçış yok. Topladığım tüm delilleri değerlendireceğim. Ve bugün kim olduğunu bulacağım. Hiç merak etme. Hı? Tabii önce şu telefona baktıktan sonra. Efendim müdürüm. Buyurun.
Doruk, seni gizemli kuyu cinayetinden alıyorum. Seninle bir yere varabildiğimiz yok. Artık senin yerine başka bir dedektif çalışacak. Seni de başka bir cinayete vereceğim.
Hayır hayır müdürüm. O kadar delil topladık. Kaç aydır çalışıyoruz. Hepsi boşuna mıydı? Hem ben yeni davayla ilgili daha hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl ilerleyeceğiz hızlıca? Müdürüm lütfen yapmayın bakın. Son bir hafta daha verin.
Doruk, bu kaçıncı bir hafta? Yeter artık. Seni aldım diyorsam aldım. Bundan sonra Kaptan Paşa köyündeki cinayete bakacaksın. Ona göre. Bu cinayeti de dediğim gibi bırakıyorsun. Ben sana yeni cinayetle ilgili bilmen gereken her şeyi atacağım. Yarın o köye git. Birazcık konuş bakalım köylülerle. Ölenlerin yakınıyla. Bir şeyler öğrenirsin belki. Haydi sana güveniyorum. Bir önceki davayı yapamadın, bunu yapabilirsin.
Peki müdürüm, siz nasıl isterseniz. Of of. Bir cinayeti çözemedim. Patron da aldı beni tabii. Bu kötü oldu ya, biraz üzüldüm. O kadar ilerleme kaydetmiştim sonuçta.
Neyse, artık yeni davada çalışacağız. Bugün de aslında daha erken. Bugünden ben bir köye gideyim. Bir konuşayım. Biraz belki bir şeyler öğrenirim. Aynen öyle. Şöyle çıkayım da gideyim. Şu ileride bir kalabalık var. Sanırım orada toplanmış halk. Aynen öyle. İşte şu da ölen kişi olmalı. Merhaba memur bey. Ben dedektif Doruk. Olayı öğrenmek için gelmiştim de ne olduğunu söyler misiniz?
Dedektif Bey, hoş geldiniz. Şu anlık doktorumuzun söylediklerine göre sanırım zehirlenerek ölme gibi duruyor. Çünkü fark ettiyseniz üstünde hiçbir şekilde bir iz yok, değil mi doktor?
Aynen öyle. Herhangi bir iz yok üstünde. Kan yok, leke yok. Yani daha çok zehirlenmeye benziyor. Tabii neyden zehirlendi, ne oldu? Bunları daha tam bilmiyoruz. İlerleyen dönemlerde öğreneceğiz.
Bu şekilde dedektif bey. Siz de umarım bulabilirsiniz. Neyse bizim görevimiz bitti. Doktor bey şimdi sizi de alıp otopsisini yapacak. Neden öldüğünü öğreneceğiz.
Tamam. Yardımlarınız için sağ olun. Doktor bey. Şöyle geçeyim. Doktor bey. Sizden de bilgileri bekliyorum. Neden öldüğüne dair. Bunları bilmem iyi olur. Neyse sağ olun. Şimdi biraz konuşalım. Merhaba beyefendi. Siz ölen kişiyi tanıyor muydunuz?
Çok fazla tanışmazdık kendisiyle. Arada bir görürdüm o kadar. Ama severdim. İyi niyetli biriydi. Öldüğüne üzüldüm doğrusu.
Bu kadarcık köy. Şuradan baksam neredeyse bütün köyü görüyorum. Hiç kimse görmedi mi bu adamın nasıl öldüğünü gerçekten? Görmediniz mi beyler? Kimsenin görmemesi çok saçma. Acaba bir şey mi saklıyorlar? Belki de herkesin haberi var. Bilmemezlikten geliyorlar. Herhangi bir gariplik fark etmedim şu anda. Şu arkaya da bir bakacağım. Allah Allah. Herhangi bir gariplik yok. Biraz daha evdekilerle de konuşmak istiyorum. Bunlardan belli ki bilgi alamayacağım. Neyse sağ olun. Siz artık dağılabilirsiniz. He? Bir dakika, benim telefona bakmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Şöyle gideyim. Buyurun müdür bey.
Doruk, köye gittin mi? Neredesin şu an?
Gittim müdürüm. Olayla ilgili bilgi alıyorum şu an. Doktorla, polisle, halkla birazcık konuştum. Değişik bir ölüme benziyor.
Yani pek anlam veremedim. Bir tane erkek adam. Orta yaşlarda. Zehirlenerek öldüğü düşünülüyor. Daha tam belli değil. Ama doktor öyle olduğunu düşünüyor şu an. Polis de etrafta herhangi bir şüphe bulamadığından bahsetti. İnsanlarla konuşuyorum. Kimseyle arası da bozuk değilmiş. Veya birisiyle bir kavgası bile olmamış yani neredeyse. Sadece sanırım bir köylüden yanlış duymadıysam son günlerde birisiyle mi birazcık kavgalıymış. Bir tek onu öğrenebildim. Şu an bu davayla ilgili bu kadar şey öğrendim müdürüm. Ama merak etmeyin, ilerleyen kısımlarda daha da fazla şey öğreneceğim.
Güzel Doruk. Bayağı bir şey öğrenmişsin. Ama daha fazlasını öğrenmen lazım. Katili başka türlü bulamayız çünkü. Biliyorsun. Neyse ben sana bırakıyorum. Katili bulacağına da inanıyorum. Haydi Doruk, güveniyorum sana. Sen araştırma yapmaya devam et. Ben de buradan çalışıyorum. Hiç merak etme.
Tamam müdürüm. Gerçekten çok ilginç. Kimse bir şey bilmiyor. De, yazık, adamcağız öldü gitti. Sadece bir zehirlenme olabileceğinden bahsediliyor. Adamın herkesle arası da iyiymiş. Neden biri gelip onu öldürsün? Ayrıca şu kadarcık köyde nasıl kimse ölen kişiyi görmez ya? Kimse hiçbir şey görmemiş. Gerçekten çok saçma. Polis bey, ölüyü ilk ihbar eden kim biliyor musunuz?
Elbette biliyorum. Şu arkanızdaki beyefendi. Ona sorabilirsiniz bir sorunuz varsa.
Tamam, sağ olun. Beyefendi, ne zaman buldunuz ölüyü? Veya başka biri falan var mıydı? Tek tek başınıza mıydınız?
Evet. Tek başıma burada dolaşıyordum. Ben de arkadaşıma gidiyordum. Beraber sohbet edecektik. Daha sonrasında bir baktım. Yolda adam kenarda yatıyor. Birazcık konuşmaya çalıştım. Ama hiç ses gelmeyince bir şey olduğunu anladım. Hemen polis beye haber verdim. Benim bir suçum yok gerçekten dedektif bey. Sadece adamcağızı buldum. Sabah erken saatleriydi bir de. Arkadaşıma erkenden gidecektim. Yani sanırım gece veya sabah saatlerinde olmuş. Çünkü ben normalde de her gün buradan geçiyorum. Görsem görürdüm yani.
Sağ olun. Bu bilgi işimize yarayabilir. Neyse, teşekkürler. Şimdi biz bu işi nasıl çözeceğiz?